Evet. <laughs> Merhaba. Yine videoyu başlattım çünkü oyun az önce ne oldu? Ben yanlışlıkla kapattım. Sonra da ne oldu? Sonra da sonra da video gitti. Sonra ben de yeni video açayım dedim. Yusuf'u yine berbat yiyecekti. Ah, çıldıracak çocuk. Arkadaşlar hemen gitti. Ben az önce yanlış çocuğu delirttik. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu, bu videodan sonra ben düşündüm ki Yusuf'a troll yapalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Saçan. Beni tanırsınız. Arkadaşlar şu an sırtımı kaşıyorum. Bir dakika bekleyin. Tamam. İsmi Yusuf Saçan. <laughs> Yazarsanız bulursunuz. Hadi hazır ver. Tamam. Uy. Kaslı Primo. Yeşil olan. Bazı güzel karakter değil mi arkadaşlar? Bakın. Emojisi. Yeah, Baba Pro. Şöyle şu biraz.
Bu arada like atmayı, abone olmayı, videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı? Okey mi? Eğer bir düşünceniz ya da video fikri varsa yazın yorumlara. Ben çekerim. Ha bir de şey de yazın. En sevdiğiniz karakteri. Merak ettim. Benim en sevdiğim karakterler Leon'la Mortis. Yani böyle. Oy internet. Evet, her videoda olan bir şey. Yani bütün YouTuber'larda oluyor. İnternet bütün YouTuber'lara karşı geliyor. İnterneti kim yaptı? Neyse internet iyi çalış, tamam mı? Oyun çok değerli. Tamam. Kaybedersen beş yüz T L kazanıyorum. Öldüm ya. O da oradan kurtulamaz ki. Öf. Eğer oradan kaçabilirdim ya. Arkadaşlar like atın, tamam mı? Abone de olun. Bu sıcakta sizin için video çekiyoruz. Ben, lütfen atın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumları da istediğiniz karakteri, en sevdiğiniz karakteri yazın. Duygusallık bitti. Şişko bas. Ne kadar şişko bu. Hayatımda ilk gördüğüm dinozorun şişko hali. Aslında hiç dinozor görmedim ama hayatımda ilk kez şişko dinozor görüyorum. Ay arkadaş. Arkadaşlar bekleyin, dur dur. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar ben gidiyorum, tek oynayacağım Harun. Diyor Yusuf. Tamam. Arkadaşlar biz de kendimiz oynarız, değil mi? Evet arkadaşlar geldim. Şöyle kutuları kasalım. Alır mıyız sizce? Aldık.
Bir tane gizemler. Ha, orada bir Daryl var. Daryl şimdi yakından çok vurur. Ama ben de yakın karakterim. Yani ben de şöyle dondururum, sonra da vururum. Arkadaşlar bir dakika geri bakayım. Neyse geldim. Of. Arkadaşlar internet düzelince oy geldi. Arkadaşlar geldim. İnternet düştü, üzülmedi. Düzelmedi yani. Şey. Yani ben de oyunu bitirdim. Yani siz izlemediniz çünkü ben orayı durdurdum. Neyse. on dört kupayı aldım. Uy, kartları göstereyim. Arkadaşlar şimdi size takım kulübümüzü göstereceğim. Bu kulübümüz. Arkadaşlar isterseniz girebilirsiniz. Güzel kulüp. Ee, arkadaşlar durun. Aa, işte böyle yani. İsterseniz katılabilirsiniz. Katılırsan. Katılmazsanız da bir şey olmaz, merak etmeyin. Kulübü olmayanlar gelebilir. Şunu da alalım. Değil mi ya? Değil mi? Neyse. Şu altını alalım. <coughs> Hapşurdum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Şu rozet paketini açak. <laughs> Arkadaşlar bir de Karl'la maç atmamız yok mu? Hadi atalım la. Merak edenler için atalım. Hadi. Ee, ilk izleyenler benim. Tamam mı? Arkadaşlar bu arada eğer benim Supercell deney deneme şeyim olsaydı hesabım, Supercell hesabı yani Supercell'in kendi hesabı olsaydı bende, şu an ben size gösterirdim. Ama yok olduğu için, yani yok, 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 yok olmadı ama yok. O yüzden ben size gösteremem. Eğer gösterebilirsem yani Şöyle. Eğer eğer verirse gösteririm. Her karakterin kostümünü gösteririm. Öyle bir video çekerim. Çekerim mi? Oy internet. Arkadaşlar internet gelince geleceğim. Tamam. Like atın, abone olun ha. Bir şeyim yok. Şaka şaka, küsme küsme. Arkadaşlar internet geldi. Durdurmadım. Arkadaşlar ve son darbeyi Nita atıyor. Arkadaşlar video burada sona erer. Like atın, abone olun. Videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın. Hadi bay bay.